Bir yerde hata yapıyoruz. Hı hı. Bugün yaşadığımız şeyler bana bunu öğretti. Yani burada çok başka bir şey kazanabilirmişiz de atlamışız. Yani bunların da İdris babası sağ olsun. Şu bağlılık meselesini iyi öğretmiş bunlara. Hı hı.
DNA'larında var.
Bravo. Bravo Ersoy. E bunu biz niye kullanmıyoruz?
Diyorum da hiç oradan girme Çeto ya. Vallahi.
Ya Masum tamam, bunların bir anası babası var. Ama ya...
Aması yok anam babam. Bak ben sana anam babam diyorum. Niye? Çünkü sen benim hem anamsın hem babamsın. Çünkü ben seni bilirim Çeto. Başka birini bilmem. Beni sen kurtardın. Ben hayatımda ilk seni gördüm. Ersoy. Anan kim oğlum senin? Baban kim? Neredeler biliyor musun? Bilmiyorsun. İşte kara kuzuları kara yapan da budur, kuzu yapan da budur. Tamam, güldük, eğlendik, çok güzel. Ama Çukur'un çocukları günün sonunda yine Çukur'un çocukları. Seçerlerse giderler analarını, babalarını, ailelerini seçerler. Kardeşleri değil. Ha ben kardeşimi seçerim. Çünkü ben ana nedir, baba nedir? Bilmiyorum ki zaten. Ya senin laflarını bana söyletiyorsun ya. Allah Allah.
Gelin bakalım, gelin bilibikler. Ne yaptınız? Korktunuz mu? Aa. Peki o zaman size hamburger mi, pizza mı?
Lahmacun!
<laughs> Lahmacun. Peki Avni, bu azmanlara 1000 tane lahmacun. Oo, <laughs> evet o. Hadi bakalım içeriye.
Hadi.
Hadi, hadi bakalım. Hadi.
Bizim eksiğimiz nerede biliyor musun Masum'um? Burada sevenimiz az. Hı hı. Bu mahallede sevenimiz az. Bence biraz daha sevenimiz olabilir. Yani bu bizim elimizi güçlendirir.
Vallahi bizim sevenimiz bize yeter anam babam. Arkamızı kollayacak adam çok.
Çok, çok da. Ama işte yeri gelir bir kişi her şeyi kurtarır. Yeter ki ne yapacağını bilsin.
E o zaman gidip tek tek anlatalım madem.
Ha yok. Anlatmak yetmez. Bunların görmesi lazım.